Sen oku yazdıklarımı. Sonrasımı sen gittin işte. Ben ben olmaktan çıktım. Mutluluk maskemi takıp herkese unuttum. Yaram yok dedim.
Oskarlık oyunculuğumla iyi olduğuma inandırdım herkesi. Sandılar unuttum seni. Aldandılar sahte gülüşlerime. Sonra gece oldu. Maskelerimi attım bir bir. Soyundum tüm bana ait olmayan emanet duygulardan.
Kahrettim sensizliğime. Canım o kadar acıdı ki, canım acıdı. Canımın yanmalarına. Aldım kalemimi, seni yazdım. Kan damladı kalemimden. Mutluluk oyunlarım hikaye oldu. Adının baş harfini bile yazarken gözyaşlarım, ah gözyaşlarım sel oldu.
Yazdıklarım alkışlanırken bilemediler seni yazdığımı. Oysa sen oku, en çok sen oku istedim yazdıklarımı.
Ama, ama senin haberin olmadı sana yazdıklarımdan. Oysa ne çok yazardım aşk dolu mektupları sana.
Şimdi o aşktan geri kalan, kan damlayan mısralar kaldı bana. Bir de, bir de, bir de sahte gülücükler.
Şimdi o aşktan geri kalan, kan damlayan mısralar kaldı bana. Bir de sahte gülücükler. Beni sensiz bıraktın o köşede. Özledim. Çok özledim seni. Çok.